Sizlerle rüya tabirlerinizi buluşturan Rüyanın Dili web sitesinde de okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan ve yorumlardan sayfamıza kolaylıkla ulaşın. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüyada kına görmek iyi ve güzel bir rüyadır. Yaşanacak güzel gelişmelere ve değişimlere işaret eder. Aynı zamanda saygı gören, itibarlı bir insan olacağına dikkat çeker. Bu rüyayı gören kişinin çevresi tarafından sevildiğine ve düşüncelerine önem verildiğini işarettir. Ayrıca rüyada kına görmek, maddi olarak rahata ereceğine ve istediği gibi lüks bir hayata yaşayacağını işaret eder. Bir kadın rüyasında eline kına yaktıysa mutlu ve huzurlu olacağını işarettir. Hatta maddi olarak da güzel gelişmeler yaşayacağını gösterir. Saç beyazını kapatmak için kına yakmak, sağlık ve mutluluğa işaret eder. Erkek saçına kına yakıyorsa itibar ve hayırlara dikkat çeker. Sakalına kına yaktıysa manevi olarak güçlülüğünü gösterir. Rüyada kına yakmak. Kına yaktığını görmek iyi ve güzel bir rüyadır. Yaşanacak güzelliklere işaret eder. Aynı zamanda güzel günlerin rüya sahibi için geldiğini işarettir. Bu dönemde kendini fazlasıyla iyi hissedeceğine ve mutlu olacağına delalet eder. Rüyada erkeğin eline kına yakması. Erkeğin eline kına yaktığını görmek çevreye işaret eder. Rüya sahibinin çevresi tarafından sevildiğine ve saygı duyulan bir insan olduğunu işarettir. Aynı zamanda onların yardımına koştuğuna ve gerektiğinde onların da rüya sahibine yardım edeceğini işaret eder. Rüyada avucuna kına yakmak. Avucuna kına yaktığını görmek güzel bir rüyadır. Sıkıntı ve zorlukların biteceğini işaret eder. Rüya sahibinin rahat bir hayata sahip olacağına ve mutlu hissedeceğini işarettir. Aynı zamanda kötü günlerin son bulmasıyla beraber daha güzel bir döneme gireceğine dikkat çeker. Gelecek günlerin rüya sahibine mal, mülk ve maddi olarak büyük dönüşler getireceğine işarettir. Rüyada parmaklara kına yakmak. Parmaklara kına yaktığını görmek, çevrenin güzelleşeceğini işaret eder. Rüya sahibinin yaşadığı yerin güzelleşeceğine ve ağaç çekileceğini işarettir. Aynı zamanda ferahlayacağına ve güzel bir döneme gireceğini işaret eder. Rüyada ayaklara kına yakmak. Ayaklara kına yaktığını görmek maddi getirilere işaret eder. Rüya sahibinin mal mülk edineceğine ve büyük yatırımlar yapacağını işarettir. Aynı zamanda yaşayacağı güzel gelişmelere ve güzel günlerin yakın olduğuna dikkat çeker. Bu dönemde kendine iyi bakması ve elinden geldiğince güzel vakit geçirmesi gerekir.